Gidelim mi Yılmaz?
Nereye?
Şantiyeye.
Şu anda şantiyeye gidecek durumda değilim. Hem Salih ilgilenmiyor mu işle?
Boş ver şantiyeyi. Mesele nedir onu söylesen.
Ne olabilir ki Filiz?
Gel otur şöyle, konuşalım.
Ona ulaşmamı istemiyor.
Boşuna yiyip bitiriyorsun kendini Yılmaz.
Telefonu niye kapalı o zaman?
Şarjı bitmiş olamaz mı? Hep en kötü ihtimali düşünüyorsun.
Bunun için o kadar çok nedenim var ki.
Efendim. Merhaba Yılmaz. Beni boş ver, sen nasılsın? Hiç uğramıyorsun artık. Hı hı. Anlıyorum. Burada değil, uğradı ama çıkalı epey oldu. Doğrusu pek iyi değildi. Canı çok sıkkındı. Hı hı. Tamam. En kısa zamanda görüşürüz.
Ben gidiyorum.
Nereye? Nereye Yılmaz?
Filiz'e.
Neredeymiş?
Ben onu bulurum. Gitme ruhum.
Ne yapıyorsun?
Sen yokken hicran düşer bu şehre. Gitme sevgim. Sen yokken tutsak düşerim bir isyan gecesine. Ölürüm. Sen yokken. Seni çok merak ettim Filiz. Telefonunu da kapatmışsın.
İyiyim. Endişelenecek bir şey yok. Sadece biraz kendime zaman ayırmak istedim.
Saçını değiştirmişsin. Çok yakışmış.
Hadi gel. Biraz çay içip ısınalım.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Mersi Zeynep.
Sana da meyve suyu getireyim mi Elifciğim?
Kola isterim ben.
Aa, daha yeni içtin kızım. Fazlası zararlı. Sen ona şeftali suyu getir Zeynep.
Peki Handan Hanım.
Bükme dudaklarını öyle. Babaannen haklı. Çocuk işte. Her istediği olsun istiyor.
Orası öyle. Ama doğruyu ona biz öğreteceğiz.
Tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.